Benim hepinize selam. Ben Adora Yağmur ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber benden uzun zamandır istediğiniz Loresima'dan Bülbül Kapanı maratonu çekiyoruz. Normalde seri bitsin diye bekleyecektim ama seri bitsin diye bekledikten sonra kitapların çok kalın olduğunu ve videonun aşırı uzun olacağını fark ettim. Eğer seversem devam ederiz. Çok sevmezsem birinci kitapta bırakırız ama dedim ki ilk maratonumuzu ilk kitaptan çekeyim artık. Çok isteniyor çünkü. Ancak videoya geçmeden önce beni Instagram ve diğer sosyal medya hesaplarından takip ederseniz çok sevinirim. Her platformda adım Adora Yağmur olarak geçiyor zaten ama özellikle Instagram'dan rica edeceğim. Çünkü yeni kitap duyuruları, kitapların film dizi uyarlamaları, yeni çıkan kitaplar, benim kitaplarımla ilgili gelişmeler, imza günleri vesaire hepsini ilk olarak oradan duyuruyorum. Bunun haricinde Wisteria ve Zirve Ötesi serisini temin etmek isterseniz de aşağıdaki linklerden ulaşabilirsiniz. Ekstra indirim kodları da tüm kitaplarda geçerli bir şekilde mevcut olacak. Şimdi öncelikle bir kitabımızın dışını inceleyelim. Şöyle bir kapağımız var. Benim normalde sevdiğim tarzda bir kapak tasarımı değil bu. Ama herkes kitabın içeriğiyle çok uyumlu olduğunu söylediği için hiçbir şey demiyorum. Çünkü gerçekten de uyumlu demek ki. Gerçekten de bir anlamı var diye düşünüyorum. Bu şekilde cildini çıkaracağım şimdi. Bunu videonun sonunda göreceksiniz bir sonraki sefer. Sonrasında içerisinden bir sürü şey çıkıyor ama önce cildine bakalım. Şöyle bir cildimiz var. Gövdesi şu şekilde. Bunun haricinde cildinin içi bir at var. Siyah bir atımız var. Muhtemelen bir anlamı vardır. Ana karakterimiz atlara bayılıyor olabilir mesela ya da küçükken bir atını kaybetmiş olabilir. Atları çok severim bu arada. Sonrasında içinden çıkanlara baktığımızda bir tane Kenan, Kralşen, Ahuzar, Soykamer ve Timur, Timur Töngen'in Timur. <laughs> Timur Töngen'in şu şekilde estetik görünen kartları ve şöyle suratlarının olmadığı kartları var ve ben suratının olmaması fikrini sevdim açıkçası. Hoş duruyor yani enerjilerini alıyoruz karakterlerin ama suratlarının gözükmemesi güzel olmuş. Sonrasında şöyle bir atımız var yine. Aa, ben bunu daha önce görmüştüm. Beraber bir videoda, alışveriş videosunda falan herhalde. Bunu hatırlıyorum. Görmüştük. Bunlar kim? Bence Ahuzar ve Timur değil. Bunlar muhtemelen bence Timur'un ailesi olabilir. Ama salladım yani şu anda, belki de değildir. Sonrasında şöyle bir ayrıcımız var ki bu ayraç bence çok güzel. Şöyle. Çok hoş duruyor. Bir de son olarak posterimiz var. Bunu da gösteriyorum. Uuu, kameraman bir kızımız A I bu arada poster. Çok net bir şekilde A I hem de. Ve tabii ki de askerimiz var. Bir patlamamız var. Şöyle bir posterimiz. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Ben asker kurgusu sevmiyorum. Zaten bunu biliyorsunuz. Gökçen'i okuyup hiç sevmemiştim. Gökçen maratonumuz var. Bu arada Loresima'yla da tanıştık. Kendisiyle de çektiğimiz yazarlarla soru cevap videosu var ve çok komik bir kadın. Çok eğlenceli birisi. Yazarın kendisiyle hiçbir problemim yok. Yani Gökçen'i sevmiyorum diye söylüyorum burada. Bazen şey denebiliyor işte, Gökçen'i sevmedim ama Loresima'yla video çekiyorsun falan filan. Arkadaşlar ikisi tamamıyla ayrı şeyler. Yani ben en yakın arkadaşlarımla beni gömdükleri, benim kitaplarımı gömdükleri videolar sayesinde tanıştım. O yüzden bence eser, yazar, Ya da bir kitap ve insan ayrımı yapabiliriz diye düşünüyorum. Kübra çok tatlı bir insan. Kendisine başarılar diliyorum ama ben Gökçen'i hiç sevmemiştim. Bana göre bir kitap değildi kesinlikle. Gökçen Maratonu izlemek isterseniz milattan önce üç bin yıllarında falan bir yerlerde bulabilirsiniz onu. Ama bana o zaman dediniz ki Gökçen'i sevmemiş olabilirsin ama Bülbül Kapanı daha güzel. Bülbül Kapanı'nı seversin dediniz. Sonrasında ben yine bunu dillendirdiğimde yine aynısını söylediniz. Maraton istediniz. Timur karakterini Gökçen'de görüyoruz normalde ama ben çok fazla hatırlamıyorum nasıl bir karakter olduğunu. Ama zannediyorum ki kendisine apayrı bir seri yazıldıysa hem okurlar tarafından sevilen bir karakter hem de yazar tarafından sevilen bir karakter diye yorumluyorum. Demek ki güçlü bir hikayesi de var karakterin. Ve izninizle ilk cümleyle başlayalım. Zaten uzun bir kitap. Yani tek günde bitirmem imkansız. beş yüz yetmiş dört sayfa, bakalım kaç günde bitireceğim. Ama ilk cümleyle beraber başlayabiliriz. Ee, bir flashback tarzında bir ilk cümlemiz var. İlk onu okuyayım. yirmi beş Temmuz bin dokuz yüz doksan iki Rize. Bir rivayete göre hükümdar Timur avuçlarının içinde pıhtılaşmış kanla dünyaya gelmiştir. Kahinler bu kanı iki şekilde yorumlamıştır. Ya çok kan dökecektir ya da zamanın hakimi olacaktır. Güzel bir epik fantastik başlangıcı olabilirmiş. Diyorum. Şimdi birinci bölüme geçeceğiz. Aman Allah'ım, burada bir şeyler oluyor. Gözüm bir şeylere çarptı. Birinci bölüm. Ağustos iki bin yirmi. Beyrut. Hayat bir avuç sırdan ibaretti. Bu şekilde başlıyor. Bence direkt başlayalım. Başlayalım. Sonra ben gideyim bir kahve yapayım. Sabah köründe kalktım videoyu çekmek için. Sesim kırçıllı bir şekilde çıkıyor. Farkındayım. Hastayım zaten. Sonra da kahve yapıp bir boğazımızda yumuşatalım. Evet arkadaşlar, sayfa on dokuz ilk bölümü okudum. Epey trajik bir geçmişe dönüş sahnesiyle başladık. Gerçekten de trajikti. Benim daha ilk bölümden psikolojim bozuldu. Gerisinde ne yapacağımıza dair hiçbir fikrim yok şu anda. Bakın şimdi kitabın başları olduğu için birazcık bahsedelim kitaptan. Spoiler yok zaten, biliyorsunuz. yirmi altıncı sayfadayım, tamam mı? Burada Kral Şan diye bir tane herif var. Daha doğrusu herifler var ama biz herif diyelim. Adında meymenet yok zaten karakterin. Yani Kral Şan ne sıkıntılı bir isim olduğunu kesinlikle söyleyebiliriz bence. Ki zaten muhtemelen sevmememiz için yazılmış ve Ahuzar da sevmiyor. Yani ana kızımız da sevmiyor aileyi. Ama önemli kısım şu ki anne ya da sadece benim için anne. Bütün sosyetenin bildiği adıyla Hülya Kralşan, Kenan'ın babası, Mahir Kralşan'ın ikinci eşi ve büyük aşkıydı. Kimsenin bilmediği şey ise bu ihtişamlı hayatından önce bir at çiftliğinde yaşadığı, onu seven bir adam ve iki kızı olduğuydu. Hülya Kralşan için tüm bunlar geçmişteki bir leke, silinmesi gereken bir günah ve saklanılması gereken bir sırdı. Ben Ahuzar, annemin en büyük sırrıydım. Ben Ahuzar, annesinin size çikolata almaya gidiyorum diyerek kırk günlük kardeşini kucağına bıraktığı, annesinin arkasına bile bakmadan gidişini izleyen, bu terk edilişten sonra babasının yıkılışına şahitlik eden Ahuzar. Yani derbeder Ahuzar tabii ki de kötü bir geçmişe sahip. Çok normal. Üzüldüm yani kıza gerçekten. Zor bir hayat geçirmiş ve geçirmeye de devam ediyor. Hikayemiz böyle. Okumayanlar için önden bir bilgi vereyim dedim. Devam ediyorum okumaya. Arkadaşlar oha diyorum. Kızımızın sırtında at dövmesi var. Boyu ne kadar acaba? Yani at dövmesi bilmiyorum. Sırtta Gözümde çok canlanamadı ama bende de ejderha dövmesi var zaten. Ben kimim ki yargılıyorum şu an. Sayfa kırk yedi ve bence şey anlatımı güzel bu arada. Yazar bizi sürekli böyle farklı farklı karakterlerle tanıştırıyor ve bu karakterleri bizim öğrenmemiz gerekiyor okur olarak. Bunu info dumping şeklinde yapmaması benim hoşuma gitti. Yani yazar yediriyor gerçekten. Okura karakterleri kattıkça, o karakterleri tanıştı, tanıştırdıkça, hala boğazım kötü, gideceğim birazdan. Okurun onu anlamasını sağlıyor bence. Kafanız karışmadan kimin kim olduğunu anlayıp bir kenara yazıp okumaya devam edebiliyorsunuz. Bence bunu başarılı bir şekilde yapmış yazarımız. Sayfa altmış ikide kardeşi diyor ki orta çağda yaşayan cadı diye yakılmıştın abla biliyorsun <laughs> değil mi? Buraya güldüm cidden. Kitabın başından beri ilk defa gülüyorum. Vallahi gerçekten mizah anlayışımız çok farklı. Kötü anlamda demiyorum. Farklı olabilir. Farklı insanlarız. Mizah anlayışımızın farklı olması kadar doğal bir şey yok bence. Sayfa altmış beşte Ahuzar diyor ki gülerken kınadım, küfürden hoşlanmıyordum. Ahuzar gel, gel senin alnından bir öpeyim. Bayıldım. Küfürden hoşlanmayan ana karakter. Bayıldım. Merhabalar, merhabalar. Ertesi günden merhabalar arkadaşlar. Maalesef dün kitaba birazcık ara vermem gerekti. Çünkü Külden Reverans'ın çıkış sürecinde ilgilenmem gereken çok fazla şey bir anda üst üste bindi. Bu nedenle günümün tamamını ona ayırmam gerekti. Videoya devam edemedim. Ama bugün devam ediyorum ve bugün de bitirmeye karar verdim bu arada. Çünkü yarın sabah uçağım var. Bitirmekten başka çarem yok. <laughs> Ve şu anda üçüncü bölüm yani seksen ikinci sayfadayız. Sıkıntı yok. Hava kararsın, günümüz bitsin. Sabaha kadar da okurum. Hiç problem değil. Ama sözümü tutmam gerekiyor. Bir kere bu yola çıktık, devam edeceğiz. iki bin yirmi Beyrut limanı patlamasında oradaydın değil mi? Tek kaşı usulca havalandı. Ben de oradaydım diye devam ettim hızla. Ay pardon, bunu Gökçen söylüyor. Ay Gökçen diyorum. Aa, hatları iyice gitti. Ahuzar söylüyor. Seni gördüm. Seni ben kur dediği anda Murathan diyor ki patlama anında orada mıydın? Anlık bir bakıştı. Tekrar gözlerimi buldu. Oradaydım dedim. Belli dedi aniden. Başka hiçbir şey söylemeden yeniden önüne dönüp ilerledi. Ben az önce Murathan dedim değil mi? Ben niye Gökçen'le Murathan'a gitti kafam ya? Yorgun günler geçiyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Timur. Ve Timurcuğum mal mısın canımın içi? <laughs> Yani ne yapıyorum? Bu nasıl bir diyalog? Bu nasıl bir diyalog? Sonrasında sayfa yüz bir. Dudaklarımın üzerindeki elinin baskısıyla başım hafifçe geri düşerken onun bakışları bana doğru eğildi. Heybetinden dolayı bana tam olarak tepeden bakıyordu. Yani anlıyoruz. Gerçekten anlıyoruz. Timur'umuz, ana erkek karakterimiz dört metre, iki yüz elli kilo, üç oda, bir salon. Yemin ederim anladım. Hepimiz anladık. Timur'un cüssesini elli kere tekrar ettik. Vallahi yeter. Arkasından baka kaldım. Oldukça uzaklaşmıştı. Geniş sırtı dışında seçilen bir noktası kalmamıştı. Bu anı böyle hayal etmemiştim. Çünkü bu anı hiç hayal etmemiştim. Onun kocaman adımlarla beş dakikada ucuna geldiği yolu ben minik minik adımladım. Yani şey değil mi böyle, Timur geceleri üç metrelik bir ayıya falan dönüşüyor. Sayfa yüz sekiz, sevdiğim bir alıntı var burada. Hayat değişmezdi. Değişmesi gereken insanın hayata baktığı pencereydi. Ben bunu sevdim. Tatlı bir bakış açısı bence. Hoşuma gitti. Sayfa yüz yirmi sekiz. Arkadaşlar ben gerçekten, bakın ben gerçekten Bir yudum alayım. İtalikle yazılmış flashback sahnesi okumayı sevmiyorum. Ben italik yazı okumayı da sevmiyorum. Bazı noktalarda gerekli oluyor bu arada. Yani italik yazılmasına lafım yok. Ama şu sayfalara baktığımızda bu sayfalar bana kendini okutmuyor. Ben bu sayfalara bakarken atlamak istiyorum. Yani asıl sadede gelmek istiyorum. Bilmiyorum. Benim italik ve küçük puntoyla gerçekten sorunlarım var sanırım. Hani gerçekten zaten bazı yerlerin italik yazılması gerekiyor. Ona hiçbir lafım yok. Bu tamamıyla benim kendi huyum. Onu bir random bir şekilde söylemek istedim yani. Empoze etmeye falan çalışmıyorum. Sadece benim huyum. Sayfa yüz elli dokuz. Bir tık sıkılmaya başladım. Bir tık boğdu kitap beni. Yani kitap zaten genel olarak pozitif enerji veren bir kitap değil. Boğucu bir kitap zaten. Çünkü çok fazla trajedi, çok fazla olay, çok fazla böyle dram hissiyatı var genel olarak kitabın içerisinde. Ben zaten böyle şeyleri okumaya çok fazla yanaşmıyorum genelde. Çünkü sadece içerik olarak değil, anlatım tarzı olarak da ağır geliyor bana. O yüzden şu anda birazcık keyifsiz ilerliyorum. Ama belki bir asker kurgusu olduğu için bir noktada aksiyonlara falan gireriz. Orada birazcık daha açılırım. Şimdi size çok random bir şey anlatacağım. O da sayfa yüz altmış yedideyim şu anda. Arabam minik bir fiyattı diye bir tane cümle var. Önemli olan bu değil. Önemli olan ne biliyor musunuz? Benim arabalar hakkında neredeyse hiçbir şey bilmiyor olmam. O yüzden genellikle böyle kitaplarda araba markası geçtiğinde, araba modeli geçtiğinde hani ne aklımda bir şey canlanıyor, ne nasıl bir araba olduğunu hayal edebiliyorum, ne o karakterin hani eğer ekonomik gücünü, finansal gücünü simgeleyen bir araba markası geçiyorsa ya da modeli geçiyorsa onu da anlamıyorum. Yani birinin mesela zengin olduğunu belirtmek için arabasının modeli bahsediliyorsa kitabın içerisinde ve bunun amacı karakterin zengin olduğunu anlatmaksa ben onu da anlamam. Çünkü hangi modelin ne kadar olduğuna dair de pek bir bilgim yok. Bu da yine tamamıyla kendimle alakalı, kitaptan bağımsız random bir bilgiydi. Evet, kitap çok fazla sarmadı beni. Çok fazla sarmadığı için de ne yapacağım biliyor musunuz? Gidip makarna yapacağım. Eğer makarna yerken okursam birazcık daha teşvik olarak okuyabilirim bence. O yüzden beraber makarna yapalım.
Mikasa. Güzel kızım. Oh, uyumuş burada benim kızım. Oh.
Evet, suyumuzu kaynatıyoruz. Makarnamızı seçiyoruz. Ben makarna delisi manyağı ruh hastası olduğum için çok fazla makarna seçeneğimiz var. Evet, makarnamız noodle'a döndü arkadaşlar. Hem de üç tane noodle'a döndü çünkü çok acıktım.
Olsun, hayallerin hep senin olsun. Gözlerine hakim ol, hala ister gibi bakıyorsun.
<laughs> Rüyasında beni görüyormuş. Arıyor muymuş muydu? Rüyasında beni arıyormuş. Güçlüyüz ve bunu biliyorsun. Evet arkadaşlar, sos olarak bunu seçtim. Aslında peynir koyacaktım ama peynirim bitmiş. O yüzden pesto soslu noodle yiyeceğiz şimdi. Reklam değil. Vallahi değil. Ve noodle'ım hazır. Noodle'ım hazır. Yani şu anda birazcık yemek seçimlerimi yargılıyor musunuz gibi hissediyorum. üç tane noodle yenir mi yani Yağmur akşam yemeği olarak? Haklısınız da ama olsun.
Canım çekti. Hiç iştah açıcı görünmediğine bakmayın. Zaten iştah açıcı bir şey görünseydi videoya koymazdım. <laughs> Ben bunu bir yiyeyim. Arkadaşlar çok yedim. Çok yedim. Bu kadar yememem gerekiyordu. Of, üç tane noodle çok fazlaymış. Bir daha bana üç tane noodle yedirmeyin. Okumaya devam ediyorum. Arkadaşlar ben şimdi eskiden küçükken böyle uzun şekerler yerdik, hatırlıyor musunuz? Yani ben küçükken, tabii siz şu anda kaç yaşındasınız bu videoyu izlerken bilmiyorum ama benim ilkokulda ya da işte ortaokulda olduğum dönem bu uzun şekerlerin gerçekten upuzun olanları çok popülerdi ve ben onları çok seviyordum. Daha sonrasında piyasadan kaldırdılar. Neden bilmiyorum. Sonra geçen gün markette gezerken bunu buldum. O yüzden şimdi bunu yiyeceğim. Bir de burada iki yüz yirmi birinci sayfadayım. iki yüz yirmi birinci sayfada şunu düşünüyorum ki bence argo kullanımı bir tık fazla. Yani benim için fazla. Ben zaten genel olarak sevmiyorum küfür kullanımını, biliyorsunuz. Ama bu kitapta da bana fazla geldi açıkçası. Yani özellikle iki yüz yirmi birde haklı adam dedi Kenan dedikten sonra bıdı bıdı bir şeyler daha söylüyor. Ben çok hoşlanmadım yani. Ben sevmem böyle şeyleri. Gereksiz küfür kullanımı gibi geldi. O yüzden dediğim gibi çok sevemedim, sevmiyorum. Diyaloglar nasıl devam ediyor diye ettim, bakıyorum. Ya öyle. Bilmiyorum. Bana bana fazla geldi. Şahsi görüşüm, bu kadar küfür kullanımına bence gerek yok. Ya bir şey söyleyeceğim. Burada Kadife ile tanıştıkları sahne. Burada diyor ki Kadife Tönge'yi sevince seni sevdi diyor. Tönge de sebep diye soruyor. Ya Allah aşkına kim kim bir hayvan onu sevdi diye sebep der? Allah aşkına ya. Biri bana bunu aç. Kim böyle bir şey söyler ya? Bir de bir şey söyleyeceğim. Ben muhtemelen birazcık hızlı okuduğum için kaçırdım onu. Ya da bilmiyorum. Gerçekten verilmemiş de olabilir. Ee, Hülya Kralşan'ın backstory'sinde, yani biz Hülya Kralşan'ı neden sevmiyoruz? Bunun problemi tam olarak ne Hülya'nın? Onu birazcık kaçırdım sanırım. Orada tam emin değilim olan bitenlerden. Arkadaşlar, arkadaşlar üç yüz kırktayım şu anda. Neler oldu neler. Aşırı manyak olaylar oldu. Bir sürü şey oldu. Oha. Elimde şeker olduğu için o sırada kamerayı açamadım. Şekerimi çiğnemekle meşgulüm bir yandan ve manyak şeyler gelişti gerçekten. Bu arada sosyal medyada birkaç sayfa önce, yani ben şu anda üç yüz kırktayım. Birkaç sayfa öncesinde bir olay oluyor. Bir olay olurken Ahu o sırada olayın içerisinde ve olay bittikten sonra da işte çantam kaldı, çantamı da alın diyor ama olay kötü bir olay. Yani tramvay geçirtecek türden bir olay. Ben bunun Twitter'da görmüştüm sanırım. Eleştirildiğini görmüştüm. İşte Ahu o kadar şey yaşıyor, o sırada çantasını düşünmez diye. Ama bu bir noktada psikolojik bir şey ya. Yani o sırada o karakterin herhangi bir insan olarak düşünebilirsiniz. O insanın ne tepki vereceğini bilemezsiniz. Şoka girmiş olabilir, kafası farklı işliyor olabilir, bambaşka şeylere takılıyor olabilir. Savunma mekanizması ne bilmiyoruz ya biz bu karakterin. O yüzden bana çok absürt gelmedi yani orada çantasını araması. Çünkü insanların travmalarla mücadele etme şekilleri, onları atlatma şekilleri ya da o sırada beyinlerinin işleme şekilleri çok farklı olabiliyor. Bu sebeple bana tuhaf gelmedi. Sadece böyle bir muhabbetin döndüğünü gördüğüm için kendi düşüncemi eklemek istedim. Bunun haricinde karakterlerimiz, hani beni biliyorsunuz, ben genelde bir karaktere tutunurum ve derim ya kitabın sonuna kadar hani çok fazla bir kişiyi sevemedim ama en azından şu karakteri sevdim, bu karakteri tutunayım. Mesela Ötenazi okulunu okurken Vanessa karakterini sevdiğim için Vanessa'ya tutunarak devam etmiştim. Ben de o huy var. Birazcık böyle bir karakter seçeyim ve o karaktere tutunayım huyu var bende. Bu kitapta tutunacak bir karakter bulamadım. İlk başlarda Ahu'yu seviyordum ama daha sonrasında Ahuzar ya da daha sonrasında birazcık ilgim ya da sevgim söndü gibi oldu. Yani ilk başlardaki kadar sevmiyorum şu anda. Timur zaten yani benim seveceğim türden bir karakter değil. Yan karakterleri de çok fazla sevmedim. Erkoların hepsi çatır çutur küfrediyor sürekli. Ben ağzına bu kadar küfür eden karakter sevmiyorum zaten. Bir Ahu'nun işte arada bir giriş çıkışları var. Belki o olabilir. Ama bilmiyorum, yok ya. Onu, onu da böyle tutunacak kadar maalesef sevemedim. Of, ne yapacağız bilmiyorum şu anda. Neyse devam edeyim. Zaten olayın ortasında bıraktım. Biraz daha devam edeceğim. Biraz daha devam edelim okumaya. Daha valiz hazırlamam lazım ama ama yok. Devam. Bölümler çok uzun. onuncu bölüme geldim. Bir saattir bir şeyler söyleyeceğim. Bekliyorum arkadaşlar. Bölümü bitireyim de öyle söyleyeyim. Bölümü bitireyim de öyle söyleyeyim diye. Sonunda bölümün sonuna gelebildik. Yani on bölümün dört yüz on altı sayfa tutması bence normalleştirilmemeli. Şaka yapıyorum bu arada. Kesinlikle her yazar istediği kadar uzun ve kalın ve bol kelimeli bölümler yazabilir. Ben sadece okumayı çok fazla tercih etmiyorum ve zaten teknik olarak baktığımızda da uzun bölümler birazcık reading slump'a sokmaya müsait oluyor. Yani bunu birçok kitapta bence gözlemleyebilirsiniz. Gerilim kitaplarına mesela baktığınızda uzun bölümler olmaz. Hep kısa bölümler olur. Kısa bölümlerin sonu böyle bir uçurumla biter. Siz diğer bölüme başlamak için duramazsınız. Genelde kısa bölümlü kitaplar çok daha hızlı okunuyor. Ama zaten bu kitap çok hızlı okunacak bir kitap değil bence. Kelime sayısı çok yüksek zaten. Yani ne kadar bölümleri bölerseniz bölün, kelime sayısı çok yüksek olduğu için illa bir noktada sıkıntı çıkaracaktır. Bu kitabın kaç kelime olduğunu çok merak ettim şu anda. Ama yani şöyle genel bir tahmini olarak baktığımızda kelime sayısı mesela Zirve serisinin tamamının kelime sayısına yakın olabilir. Yakın olmasa bile iki tanesini kesin karşılıyordur. Bunun haricinde bakın işte bölüm sonunu beklediğim için ne söyleyeceğimi unuttum. Of, az önce aklımdaydı ya. Ne söyleyecektim? Ya Ha şeyi söyleyecektim. Ben kitaplarda şey çıkışını çok seviyorum. Bir karakterle bir karakter normalde sevgili olmayacaklar ya da sevgili olmayı düşünmüyorlar. Birisi kötü ya da birisi iyi, fark etmez. İkisi de iyi insanlar olabilir. Ama bir şekilde magazine düşüyorlar ve o karakterlerin sevgili olmadıkları halde sevgili olduğu haberleri yayılıyor ya. Romantik komedi olsun, başka bir tür olsun, distopya olsun, hiç fark etmez. Bu benim çok sevdiğim troplardan bir tanesi. Ben bunu çok seviyorum. Okuması çok keyifli oluyor çünkü. Çünkü o karakterlerin de magazinle ve o magazini takip eden insanlarla mücadelesini de okuyoruz ya bir yandan. İşte sevgili olduklarını söylemek zorunda kalıyorlar ya da sevgili olmadıklarını anlatmak zorunda kalıyorlar. O yüzden benim hoşuma giden bir trop olduğunu söylemek isterim. Şu anda sayfa dört yüz on yedi, onuncu bölümdeyim ve vakit geçtikçe içtiğim ilaçların etkisi azaldığı için bir buçuk haftadır hastayım gerçekten. Bir buçuk hafta oldu. Antalya çok rüzgarlıydı. Ben de hep böyle kısa kısa etekler giyiyorum biliyorsunuz. O gün de elbise giyeyim dedim. Bir de elbiselerimi genellikle ince seçmeye çalışıyorum. Çünkü sürekli sarıldığımız için böyle sizi kocaman sarıyorum ya. Sizi kocaman sardığım zaman sizin sıcaklığınız bana geçiyor genelde. Dolayısıyla ben imzalarda çok sıcaklıyorum zaten. O yüzden hava nasılsa ben olan havanın daha incesini giymeye çalışıyorum. Daha çok böyle beni ucundan üşütecek bir şeyler giymeye çalışıyorum. Çünkü siz beni ısıtıyorsunuz zaten genelde. Ama o gün hava çok rüzgarlıydı ve ben terledim ve o soğuğu yedim ve bir buçuk hafta oldu. Ben hala daha iyileşemedim maalesef. Bunun için suçlayabileceğim tek şey bir, Antalya soğuğu, iki, benim beslenmeme dikkat etmemem. Çünkü gerçekten beslenmeme dikkat etmiyorum. Yeterince iyi beslenmiyorum. Bakın bugün üç tane noodle yedim. Besin değerine yok gibi bir şey. Sakın benim yaptıklarımı yapmayın. Kocaman göbüşüm var. Kilo aldım. İlaçlarımı almaya gidiyorum şimdi. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ilaç kutusu açılımı yapıyoruz. Çok komik biriyim değil mi? Çok güldürüyorum sizi değil mi? Video çok eğlenceli oluyor değil mi? Diyorsunuz ki maraton videolarında sadece kitap hakkında konuşma, ev içindeki random anlarını da görelim diyorsunuz. Alın. Buyurun size yoğun kahveyle <laughs> Nurofen şatlayan ben. Daha da doğal halimi göremezdiniz herhalde. Ben çok sümüklü bir kız oldum. Bu kadar sümüklü bir kız olmasaydım keşke. Devam ediyorum arkadaşlar. Az kaldı. Son yüz elli sayfamız falan. Sonrasında bu videoyu editörüme göndereceğim. Editörüm şu anda kim bilir bu noktada ne düşünüyor. Editörüme göndereceğim. Daha sonrasında valiz hazırlayacağım. Şimdi benim bir de şöyle bir yorumum olacak arkadaşlar. Eğer beni dövmezseniz. Çünkü gerçekten bu videonun yorumlarında dövüleceğimi hissediyorum birazcık. Ama ben Timur'la Ahuzar'ı da shiplemiyorum. Özür dilerim bunu söylediğim için. Shipleyenlerin neden shiplediğini gayet iyi anlıyorum. Ben bu karakterlerin neden sevildiğini de gayet iyi anlıyorum. Bu kitapların neden sevildiğini de gayet iyi anlıyorum. Ama tabii ki de hepimizin yetiştirilme tarzı farklı, okumak istediğimiz dinamikler farklı, görmek istediğimiz karakter yapıları farklı olduğundan dolayı Ahuzar'la Timur'un arasındaki dinamik benlik bir dinamik değil. Benim okurken keyif aldığım bir dinamik değil. Ya da böyle aa çok tatlılar ya da aa artık öpüşsünler yeter falan dediğim bir dinamik değil. Dolayısıyla okurken heyecanlanmıyorum.
Eğer onları shipliyor olsaydım, bu çay getirdiği beş yüz onlardaki sahneler var ya, yine spoiler olmasın diye çok detay vermiyorum ama Ahu birazcık Timur'la ilgileniyor hani, anlamışsınızdır az çok. Mesela bunları shipleyen bir okur olsaydım o sahneleri o kadar keyifli okurdum ki. Yani eğer karakterleri seviyorsanız gerçekten de o karakterlerin yalnızca böyle mutfakta takılmasını, birbirlerine yemek yapmalarını, karşılıklı oturup çay içmelerini, sohbet etmelerini, oradaki işte çayın buharını falan her şeyini okumayı seviyor insan. Gerçekten diyor ki yani tamam hiçbir olay olmasın, ben sadece bu karakterlerin beraber olduğunu göreyim ya. Ben bunların arasına katılayım, oradaki üçüncü sandalyede oturan kişi gibi hissedeyim. Bunu diyor gerçekten. Bu yüzden mesela bu tarz sahnelerde çok keyif alınabildiğini hayal edebiliyorum. Ama karakterler şu noktada benim için çok bir şey ifade etmediği için ve ben karakterlere bayılmadığım için benim için o kadar okuması keyifli değil. Ben birazcık sıkıldım. Hatta birazcık değil, bayağı sıkıldım. Kendimi bir tık zorluyorum. Ama zaten bitirdim sayılır. Şu anda beş yüz otuz dokuzdayım. Son sayfaları okurken kendimi bir videoya alacağım. Daha sonrasında kitap bitmiş olacak zaten. Bitireyim. Sonra şöyle bir toparlayalım. Videomuz bitsin. Bitirdim ve geldim arkadaşlar. Ay cilt uzakta kaldı. Neyse, kalkmaya üşendim. Hala noodle'ın ağırlığı var üzerimde. Kitabımızı bitirdik. Genel olarak düşüncelerimi zaten anlamışsınızdır video boyunca. Bu kitabın bana göre bir kitap olmadığını da anlamışsınızdır diye düşünüyorum. O yüzden çok fazla detaya girmeyeceğim. Bana göre bir kitap değil. Konusu bana göre değil. Karakterleri bana göre değil. Ben asker kurgusu da sevmiyorum. Karadeniz kurgusu da sevmiyorum. Çok fazla yöresel hikaye okumayı da sevmiyorum. Dolayısıyla bu kitabın kitlesinin ben olmadığımı ilk başta söyleyelim ve bu konuda anlaşalım bence. Kitaba devam etmeyi düşünmüyorum ama bu demek değil ki işte çok nefret ettim ya da çok böyle sevmedim o yüzden devam etmek istemiyorum. Hayır. Sadece hikaye benim ilgimi çekmedi. Yazım tarzı benim ilgimi çekmedi. Bence mesela bana göre olmadığının haricinde objektif olarak yorum yapabileceğim bir konu diyaloglar. Diyaloglar da hiç bana göre değildi. Yani ben çok fazla böyle Gökçenimsi diyalogları da sevmiyorum. Böyle küfürlü diyalogları da sevmiyorum. Böyle karakterlerin çocuk gibi birbirine laf sokmasını da sevmiyorum. Tamamıyla kişisel görüşüm, özel görüşüm ama bunlar bana göre olmadığı için benim çok keyif alabileceğim bir hikaye değil bu. Devamında da bu şekilde devam edeceği için. Bunun devamını okumak yerine mesela benim daha çok ilgimi çeken ya da bambaşka bir seriyi okuyabilirim. Bu nedenle böyle yapmayı tercih edeceğim. Diğer bir yandan da kesinlikle neden sevildiğini çok çok iyi anlayabiliyorum. Gökçen'in de aynı şekilde. Bu arada bence Gökçen'den daha güzeldi bu. O konuda kesinlikle haklıymışsınız. Gökçen'de bayağı ayılıp ayılıp bayılmıştım. Bu birazcık daha okeydi bana göre. Daha iyi yazılmıştı ki zaten yazarın yazma sırası olarak da bunu daha sonra yazdığı ve bunu yazarken daha gelişmiş olduğu bariz bence. Onun haricinde trajedi çok fazla bu hikayede. Yani sürekli birileri ölüyor, yok hamileyken ölmüş, yok bebek düşmüş, yok çocuk doğmuş ama annesi dövülüyormuş, yok baba şeymiş falan, böyle çok fazla, çok fazla drama, çok fazla trajedi, çok fazla üzgün hikaye. Ben bu kadarını da gelemiyorum. Yani bana iyi gelmiyor. Bana iyi gelmeyen bir şeyi ya da keyif almadığım bir şeyi neden okuyayım? Bu nedenle genel anlamda baktığımızda bana göre bir içerik değil kesinlikle. Bu tarz kitapların genel olarak ülkemizde neden bu kadar sevildiği, tutulduğu hakkında da böyle bir tez yazılsa ve gerçekten araştırılsa ve bunu okusak ben çok isterim. Yani bunun bilimsel olarak açıklamasının ne olduğunu okumayı çok çok isterim. Çünkü işte Gökçen olsun ya da Bülbül Kapanı olsun ya da bunlara benzer Türk dizileri de aynı şekilde bu arada. Yine bu tarz Türk dizileri de çok fazla yapılıyor ve izleniyor. Onların da hiçbirini açıp bir dakikasını bile izlemişliğim yok. Bunların neden çok fazla izlendiğini, tuttuğunu ben çok merak ediyorum. Bu konuda gerçekten gerçekten keşke bir araştırma yapılsa ve halka sunulsa ve biz de o araştırmayı bir okuyabilsek. Bunu çok isterdim. <laughs> Eğer aranızda tez yazacak olan falan varsa ve bu tarz bir şey araştırmak isteyenler varsa bir noktada bana gönderirseniz ya da çoktan yapıldıysa yine bana gönderirseniz gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. Bunu çok merak ediyorum çünkü. Bunun haricinde kitabımız böyle bir kitaptı. Dediğim gibi zaten Kübra çok tatlı bir kadın. Çok da komik birisi. Kendisiyle hiçbir sıkıntım yok. Kendisine kesinlikle bol bol başarılar diliyorum. Umarım hayatı boyunca mutlu olur. Tüm hayallerini gerçekleştirir. Zaten dediğim gibi eğer Kübra'yla yani Lirasma'yla çektiğimiz videoyu izlemek isterseniz eğer Yazarlarla Soru Cevap serisine ışınlanabilirsiniz. Bunun haricinde Gökçen Maratonu'mu aynı şekilde izleyebilirsiniz. Bu kitap benim için bu şekildeydi. Sizler Bülbül Kapanı hakkında ne düşünüyorsunuz? Kitabı okudunuz mu? Sevdiniz mi? Muhtemelen sevdiniz. Yani bu videoyu izleyen insanların yüzde sekseninin, yok yüzde seksen demeyeyim. Bu videoyu izleyen ve Bülbül Kapanı'nı okumuş olanların yüzde sekseninin hatta yüzde doksanının Bülbül Kapanı'nı çok severek takip ettiğini tahmin ediyorum. Ama öte yandan da bence benim çok fazla sevmeyeceğimi de biliyordunuz diye tahmin ediyorum. Tahminlerim bu yönde. Ama siz yine de yazın. Kitabı sevdiniz mi? Karakterleri seviyor musunuz? Neden bu kitaplar çok popüler, bir teoriniz var mı? Bunun haricinde Bundan bir sonraki maraton videomuz ne olsun? Bunların hepsini konuşmayı gerçekten çok isterim ve sizi çok seviyorum. İzninizle kapanışa geçiyorum. Öncelikle lütfen beni Instagram, TikTok ve Wattpad hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Üç yerde ismim Adora Yağmur. Bunun haricinde kanalıma abone olup videoyu beğenip bildirim açarsanız da çok sevinirim. Her zamanki gibi yorumlarınızı bekliyorum. Onun dışında benim kitaplarımı temin etmek isterseniz de aşağıdaki linklerden hepsine ulaşabilirsiniz. Bunun haricinde tüm kitaplarda geçerli ekstra indirim kodları da aynı şekilde aşağıda mevcut. Bu videoyu çekerken maalesef hasta olduğum için bazı kelimeleri doğru düzgün telaffuz etmemiş olabilirim. Çünkü burnumdan nefes alamıyorum. Şu anda yine kötüleştim. Bu nedenle eğer konuşamadığım yerler varsa lütfen o kısımlarda kusura bakmayın. Sizi gerçekten çok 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 seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dediğim gibi bir sonraki videoda hangi kitabın maratonu olsun vesaire aşağı yazarsanız çok sevinirim. Hoşçakalın. Bay bay.